Bu soracağım biliyorum ben.
Evet, şimdi Türk apartmanının iki tane cadı kızı karşıda. Bütün koronavirüste beraberlerdi. Hiç korkmadılar.
Çok
Evet.
Çok cesaretliydiler.
cesaretliydiler. Evet.
Pandemiyi geçirdik Allah'ın izniyle. Bunlara bir şey olmazsa kimseye olmaz. Evet, şimdi de bunları suya sokma yarışmasına başlıyoruz.
Kafa batırma çok.
Evet, Sevda Hanım, ilk sorumuzu alalım.
Kim daha çok hayvan sever?
Komple sokacaksınız, olmaz.
Hayır.
Kim daha çok yemek yer?
Devam edelim. Allah'ın emri. <laughs> Evet.
Kim daha çok şişko? Kim daha çok çalışkan? Kim daha çok dergi... Ay, evet, kim daha çok dergi meraklısı? Kim daha çok video çeker?
Hayır, ben
Çekiyorsun ama Ecrin direnmiyorsun.
Kim daha çok televizyon seyreder?
Direnmek yok.
Direnmiyorsun.
Kim daha çok televizyon seyreder?
ben.
Evet, tamam.
Ben.
Ha. Kim daha çok bisiklet sürer?
Bandır, bandır, Gülen bandır. Bisikletten aşağı inmiyor.
Çocuğun bisikleti yok ama. <laughs>
Olsun, bindiklerine sayacaksın.
Tamam, o kadar değil.
Devam.
Ecin kadar değil ama.
Devam.
Kim da her zaman at kuyruğu yapar?
Oo.
Ben yapmıyorum.
Yapıyor yapıyor.
Kim daha fazla makyaj yapar?
Ecin yapıyor.
Aa, hayır.
Hayır, hayır.
Ama
Özel günlerde.
Ecin, kafanı sokar mısın lütfen?
Günlerde.
Ecin kafanı sokarsın.
Evet, onu makyajlı görüyorsun.
Kim daha fazla modacı? Ben.
Ecin.
Evet.
Kim daha fazla çiçek yer? <laughs>
Ecin.
Çiçek mi yiyorsun Ecrin?
Evet.
Ha.
Haberimiz yoktu bak, yeni öğrendik.
Kim daha fazla top oynar?
Çekiyorum işte.
Kim daha fazla top oynar?
Yok.
Yok. Oy.
Kim daha fazla rahat giyinir?
Oo.
Kim daha fazla abur cubur yer? Hayır. Kim daha fazla slime yapar?
Ay Ecin.
Kim daha fazla dışarıda oynar?
<laughs> İkisi de.
Biz eve alamıyoruz ki. <laughs>
Kim daha çok dans etmeyi sever?
Evet.
Onu iyicene sok.
Sorularımız bitti.
Evet, şimdi de ben benim için bir kere kafanızı sokmanızı istiyorum. Hadi bakalım.
Hayır.
Oley, süpersiniz kızlar.
Bir dakika.
Teşekkür ederiz. Efendim.
Oyunun içine şeyi de sokalım. Nefes tutma yarışı.
Aynen, nefes tutmayı hadi.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Ama siz bırakın.
Ben her türlü hepsini yedim.
Ruhuna el Fatiha. Yeter tıkanacağınız.
Ecrin çıktı.
Eflin öldü.
Ya ben kazanırım ama ya.
Eflin öldü.
Alkışlayın hepsini.
Ama ben sokmuyordum.
Evet, çok teşekkür ederim kızlar. Öptüm hepinizi, kapatıyorum.